Bluetooth kelimenin tam anlamıyla sihir gibi bir şey. Bir iPhone ve bir çift AirPods'u Victoria döneminden bir çocuğa verin ve sadece onları elinde tuttuğu için nasıl kazığa bağlanıp yakıldığını izleyin. Biz gerçekten çubuklar ve suyla kaplı büyük bir kayanın üzerinde yaşıyoruz ve bunlardan Bluetooth ürettik. Oğlum nasıl nasıl? Aslında oldukça basit. Hayır, bu bir yalandı. Bu şey baştan sona tuhaf. Başlangıç olarak telefonunuz ve kulaklıklarınız ışıkla iletişim kurar. Bu ışık değil, bu ışık da değil. Elektromanyetik spektrumda garip bir tür ışık. İnsan gözü dört yüz ile altı yüz nanometre aralığını görebilir. Uzaklaştırdığınızda aslında insan gözünün kör olduğunu fark edersiniz. Bluetooth'un kullandığı ışık tam olarak burada. Özellikle yüz yirmi bir milimetre ile yüz yirmi dört milimetre arasında. Çok da umurunuz. Neyse devam. Bu ışık yalnızca insan gözüne görünmez değil. Dalgalar o kadar uzundur ki duvarlardan geçebilir. Tıpkı görünür ışığın camdan geçmesi gibi. Güzel. Ama ışık bana nasıl Shakira dinletir? Birler ve sıfırlar. Diyelim ki yüz yirmi bir milimetre mor, yüz yirmi dört milimetre yeşil. Telefonunuz kulaklıklarınıza bir göndermek istiyorsa anteniniz mor renge döner. Kulaklıktaki anten bunu görür ve kulaklıktaki mikroçipe hey bak bu mor der. Mikroçip de bir olarak kaydeder. Telefon sıfır göndermek istiyorsa anten yeşile döner ve aynı şey olur. Bu saniyede yaklaşık bir milyon kez gerçekleşir. Tamam, artık nasıl iletişim kurulduğunu biliyoruz. Ancak bu yaklaşık bir milyon sorunu beraberinde getirir. Örneğin yanımda arkadaşım Taylor Swift dinlerken ben Shakira dinliyorsam kulaklıklarım Taylor Swift'i nasıl görmezden geliyor ve yalnızca Shakira çalıyor? Bu problemin birkaç çözümü vardır. Öncelikle olay sadece mor ve yeşil değildir. Mor ve yeşil aralığında yetmiş dokuz ayrı bölüm veya kanal vardır. Her kanalın bir ve sıfır için kendi özel dalga boyu vardır. Yani siz otuz yedinci kanalda olabiliyorken arkadaşınız yetmiş üçüncü kanalda olabilir. Peki ya aynı yerde yüz elli sekiz farklı telefon ve kulaklık müzik çalarsa? Bu ne saçma bir soru ya. Ne? Peki on beş bin tane telefon olursa o zaman ne olur? Ebenin neyse devam. Öncelikle gecikme kesinlikle skandal boyutlarda olurdu. Ancak yine de kulaklığınız yalnızca Shakira'yı çalmaya devam eder. Nasıl mı? I B A N'ı atıyorum, iki yüz lira gönderirsen anlatırım. Şaka yaptım. Devam ediyoruz. İşte burada telefonunuz ve kulaklıklarınızın nasıl eşleştiğini konuşuyoruz. Kulaklıklarınızı bir kilit olarak düşünün. Eşleştirme düğmesine bastığınızda anteni aracılığıyla aktif olarak bir anahtar gönderir. Ardından telefon ayarlarında gönderilen tüm anahtarları görürsünüz. Sonra telefonunuz anahtar numarası bin dört yüz elli üç seni seçiyorum der. Daha sonra her birler ve sıfırlar paketinin başında kulaklığınız kilidini değiştirir ve eski anahtarı kullanarak telefonunuza yeni bir anahtar verir. Bu nedenle kulaklığınız teknik olarak arkadaşınızın Taylor Swift'ini aynı kanaldaysa duyabilir. Ancak doğru anahtar olmadığı için bunu tamamen görmezden gelir ve aslında nasıl okunacağını bile bilmez. Çünkü anahtar mesajın geri kalanı için bir şifrelemedir. Şimdi başka bir soru ortaya çıkar. Biri telefonunuzla kulaklığınız arasında iletilen her şeyi yakalayıp şifresini çözemez mi? Bu problem için dahiyane bir çözüm var. Telefonunuz ve kulaklıklarınız tek bir kanalda kalmaz. Frekans atlaması adı verilen bir şey yaparlar. Kanaldan kanala atlarlar ve bunu saniyede yaklaşık bin altı yüz kez yaparlar.
Dolayısıyla dinleyen biri yalnızca saniyenin çok küçük bir kısmında dinleyebilir. Ardından kanal değişir ve hangi kanala geçtiğinizi bilemez. Peki telefonunuz ve kulaklıklarınız hangi kanala gideceklerini nasıl bilir? Telefonunuz ilk bağlandığında ve anahtar numarası bin dört yüz elli üç seni seçiyorum dediğinde bu mesajın içinde bir sıra belirler ve bu bilgi şifrelenmiş şekilde kulaklığınıza gönderir. Daha hiçbir ses çalmadan bu bilgi paylaşılmış olur. Bu şekilde telefonunuz ve kulaklıklarınız hangi kanala geçeceklerini bilen tek cihazlardır. Yani evet, o kadar da karmaşık değil. Şimdi çubuk, taş ve su alıp biraz Bluetooth yapabilirsiniz. Rica ederim. Ben Emmoğlu. Bu kanalı yeni açtım ve ortaya karışık çerez gibi her türlü konudan videolar çekiyorum. Video hoşunuza gittiyse like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşürüz. Kendine iyi bak.